Hepinize merhabalar arkadaşlar. on üç Mayıs Cuma Bursa yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bursa'da on koşulu program olacak ve ben bu on koşuda da kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında handikap on altıda dört yaşlı safkan Arapların iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nurettin Şener piste çıkacak olan iki numaralı Şah Dragon isimli safkanı vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Kürşat Yılmaz'a piste çıkacak olan bir numaralı Sınır Tanımaz isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Deniz Yıldız'a piste çıkacak olan altı numaralı Yavuz Reis ve Halil Kaplan'a piste çıkacak olan üç numaralı Can Berkinoğlu isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Onur Yıldız'a piste çıkacak olan beş numaralı The Athletic isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan üç numaralı Haylazım isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Alican İnciler piste çıkacak olan bir numaralı Sadi Şah isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte dört ve yukarı Arapların iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Cemal Paso'da piste çıkacak olan altı numaralı Günyeli isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Tolga Yıldız'a piste çıkacak olan yedi numaralı Öncü Pınar isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Nurettin Şener piste çıkacak olan on iki numaralı Yahya Bey Gülü isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte üç yaşlı safkan Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarış sever arkadaşlarıma Tolga Yıldız'a piste çıkacak olan üç numaralı Gideros isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mahmut Turan'a piste çıkacak olan dört numaralı dokuz Bakırlı isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan yedi numaralı King Bora isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Çiçek'e piste çıkacak olan dört numaralı Rütbesiz isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Cemal Paso'da piste çıkacak olan beş numaralı Havin Sariye isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Tugay Alıcı'da piste çıkacak olan on üç numaralı Tereşkova ve Oğuz Eren'e piste çıkacak olan on dört numaralı Ulduz isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on yedide dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mustafa Manav'da piste çıkacak olan bir numaralı Premium Mover isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Furkan Himidar'da piste çıkacak olan üç numaralı Buz Fırtınası isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mustafa Çiçek'e piste çıkacak olan dört numaralı Gold Polat ve Muhammed Mir Big'de piste çıkacak olan beş numaralı Prenses Göksu isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise kısa vade altıda dört ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada ilk şansı Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan yedi numaralı Red Luck isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Nurettin Şener'e piste çıkacak olan bir numaralı Trevi Fountain isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde ise kısa vade altıda üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarış sever arkadaşlarıma Mahmut Turan'a piste çıkacak olan Ekürü destekli iki numaralı Cafer Bey isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün onuncu ve son koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan on dört numaralı Ruyu Black isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halil Kaplan'a piste çıkacak olan beş numaralı mister Ozzy isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mustafa Çiçek'e piste çıkacak olan yedi numaralı Dilber isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Bursa tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.